Tüm yurtta sıkı yönetim ilan edilmiştir. İkinci bir duyuruya kadar sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır.
15 Temmuz 2016'da Fethullahçı terör örgütü tarafından düzenlenen hain darbe girişimi Türk milletinin direnişiyle bertaraf edildi. Hain darbe girişiminin üzerinden 7 yıl geçti ancak 251 vatandaşın şehit olduğu, 2196 vatandaşın da gazi olduğu karanlık gecede yaşananlar hafızalardaki tazeliğini koruyor. Vatandaş 15 Temmuz gecesinde kadın, erkek, yaşlı, genç demeksizin meydanları doldurarak silahlı birliklere kahramanlık dersi verdi. Tankların önüne yatan, tankları durdurup içerisindeki darbecileri esir alan, göğsünü tanka siper eden, yalnızca Türk bayrağı ve vatan aşkıyla yollara düşen kahramanlar, uçakların uçmasını engellemek için tarlasında samanını tutuşturan köylüler ve nicelere 15 Temmuz kalkışmasının başarısız olmasını sağladı. Hain saldırı, darbe gününden önce sosyal mecralarda ve televizyon ekranlarında verilen mesajlarla adeta haber edilmişti.
Bakın bu süreçlerin tamamını bitirmek çok kolay. Yani çok kolay bir şey bu. Tabii.
Bitirmek derken?
Bu süreç çok yakın sürede Allah'ın izniyle sona erecek. Ben profesör olacağıma keşke bir albay olsaymışım mesela. Bu süreçte daha fazla katkım olurdu.
Öyle ki Zaman Gazetesi'nin 5 Ekim 2016 tarihinde, yani darbe girişiminden 9 ay 10 gün önce yayımlanan Bebek kahkahası ile subliminal bir mesaj olarak servis edilmişti. 16 Temmuz gece saat 3'te yapmayı planladıkları darbe girişimini Genelkurmay'daki hareketliliği görüp panikleyerek 15 Temmuz 20.30'a çeken FETÖ, Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri Fahri Kasırga ve Genelkurmay Bakanı Orgeneral Hulusi Akar'ın da aralarında bulunduğu birçok komutanı alıkoydu. Türk Silahlı Kuvvetlerine sızmış FETÖ mensubu ve bu örgütü destekleyen 8.000'in üzerinde askeri personel, 35 uçak, 3 gemi, 37 helikopter, 246 zırhlı araç ve 4000'e yakın hafif silahın kullanıldığı darbe girişimi bu şekilde başlamıştı.
Dönemin Genelkurmay Stratejik Daire Başkanı Tümgeneral Mehmet Dişli, saat 21'de makam odasına girdiği Genelkurmay Başkanı Orgeneral Akar'a, "Komutanım, operasyon başlıyor, herkesi alacağız, taburlar, tugaylar yola çıktı" sözleriyle darbeyi tebliğ etti. Girişimi desteklemeyeceğini belirterek söylenenlere tepki gösteren Akar'ın ağzı ve burnu darbeci askerlerce kapatıldı. Elleri ise plastik kelepçeyle bağlandı. Herkes askeri hareketliliği anlamaya çalışırken dönemin Başbakanı Binali Yıldırım saat 23.02'de NTV'ye bağlanarak bunun bir kalkışma olduğunu söyledi. 16 Temmuz'un ilk saniyelerinde Gölbaşı'ndaki Emniyet Genel Müdürlüğü Özel Harekat Başkanlığı da bombalandı. 44 polis şehit oldu, 36 kişi yaralandı. Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alayı'ndan TRT'ye giden darbeciler binayı basarak saat 00.13'te canlı yayında haber spikeri Tijen Karaş'a zorla darbe bildirisini okuttu.
Uluslararası ortamda barış, istikrar ve huzurun temini için daha güçlü bir ilişki ve işbirliğini tesis etmek maksadıyla yönetime el koymuştur. Devletin yönetimi teşkil edilen Yurtta Sulh Konseyi tarafından deruhte edilecektir.
Saat 00.24'te görüntülü telefon aramasıyla canlı yayına bağlanan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, gelişmenin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içindeki bir azınlığın kalkışma hareketi olduğunu duyurdu ve milleti darbecilere karşı durmak üzere meydanlara çağırdı.
Tabii bugünkü bu gelişme gerçekten silahlı kuvvetlerimizin içerisindeki bir azınlığın ne yazık ki kalkınma hareketidir. Milletime de bir çağrı yapıyorum. O da şudur. Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum.
Erdoğan'ın bu çağrısı karşılık buldu. Vatandaşlar meydan ve caddelerde toplanmaya başladı. Polatlı'da kışlalarından çıkarak Ankara'ya doğru hareket eden askeri araçların önünü kesen vatandaşlar araçların bir kısmının kışlalarına dönmesini sağladı. Kazan halkı da Akıncı üssü çevresinde toplandı. Bu sırada 8 vatandaş FETÖ'cülerce şehit edildi. Özel Kuvvetler Komutanı Korgeneral Zekai Aksakallı'nın "Sana tarihi bir görev veriyorum. Semih Terzi darbeci bir haindir. Vatan ve millet adına Semih Terzi'yi öldür. Bunun sonunda şehadet var. Hakkını helal et" dediği görevli Astsubay Ömer Halis Demir, Tuğgeneral Terzi'yi vurarak öldürdü. Ancak Halis Demir de Terzi'nin ekibindeki darbeci askerlerce şehit edildi. Tüm bunlar yaşanırken Boğaz Köprüsü'nde olaylar alevleniyordu. Köprüdeki askerlere geçit vermemeye kararlı olan vatandaşların üzerine ateş açıldı.
Camilerden sela okunarak halka darbe girişimine karşı sokaklara çıkma çağrısı yapıldı. Saat 02.50'yi gösterdiğinde F-16'lar ve askeri helikopterler Türkiye Büyük Millet Meclisi binasını vurmaya başladı. Meclisin giriş kapılarının yakınlarına 4 bomba atıldı. Milletvekilleri ve basın mensupları sığınağa geçti. Saat gece 4'ü gösterdiğinde ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan savaş uçaklarından gizlenmek için yolcu uçağıyla İstanbul'a geldi. Darbeciler günün aydınlanmasıyla Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ni hedef aldı. Darbe girişimi içinde yer alan pilotların kullandığı F-16'ların birinden saat 06.19'da Cumhurbaşkanlığı Külliyesi yakınındaki köprülü kavşak ve otoparka 2 bomba atıldı. Burada 15 kişi şehit edilirken 7 kişi de yaralandı. Halk ve polisin mücadelesi sonucu darbecilerin mukavemetlerinin kırılmasının ardından Boğaz Köprüsü'nde barikat kuran darbeci askerler teslim oldu. Darbeci askerler Atatürk Havalimanı'nı da ele geçirmek istedi. Havalimanına giriş çıkışlar saat 22.15 itibarıyla kapatıldı. Uçuş kontrol kulesini ele geçiren darbeciler tüm uçuşları durdurdu. F-16 savaş jetleriyle havalimanı üzerinde alçak uçuş yapılarak yolcu uçaklarının iniş kalkış yapmaları engellendi. Ancak halkın direnişi karşısında askerler burayı da terk etmek durumunda kaldı. Meydanlardaki demokrasi nöbeti sabaha kadar sürdü. Halkın kararlılığı darbe girişiminin başarısız olmasında büyük rol oynadı. Gecenin ardından Başbakan Binali Yıldırım saat 12.57'de kalkışma bastırılmıştır, ancak şehitlerimiz vardır açıklamasını yaptı.
Gereken neyse yapılacak. Demokrasimize, milli iradeye darbe yapmaya kalkanlar darbeyi kendileri yemiştir. Türk milleti bunlara en büyük darbeyi vurmuştur.